Arkadaşlar herkese merhaba, bugün pickup oyunu oynuyoruz. Pickup oyununda bugün pickup oyununda sizinle birlikte şu arabayı bir ofise çağırayım, geliyorum. Devam ediyoruz. Aracı çağırdım. Gezi yapacağız bugün. Gezme tamamen. Şu videomu alıp gireceğiz. Bidon. Bidon şurada, geceleyin gidemeyeceğim. Çok gezemiyorum geceyi. Çok karanlık. Eskiden daha karanlık değildi. Eskiden daha az karanlık vardı. Burada daha az karanlık vardı burada. Gördüğünüz burası. Ben çukura düştüm değil mi şu an? Bu araç hareket eder bu arada. Ya. Bu arada mobil kullanıyorum, bilgisayar kullanmıyorum. Söyleyeyim. Benimki 64 GB. İyi kullanılıyor. Söyleyeyim, 64 GB'da son ayarda kullanabiliyorum. Car Parking Multiplayer bile. Ama en düşük ayarlara kullanıyorum şehir içi. Çünkü düşük şehir dışında en yüksek kullanıyorum. En düşük niye şehir içinde en düşük kullanıyorsun diyeceksiniz. Şöyle benim için şöyle diyeyim. Şehir içinde neydi o? Şehir içinde daha çok evler olduğu için daha çok kastırıyor. Şehir dışında kullanıyorum ben genellikle. Ben niye bu tarafa geçtim? Ben videonu unuttum. Bak geceleyin göremiyorsun. Geliyorsun başını şişle işte. Geceleyin çıkmasaydım keşke. Neyse görüyoruz. Hatta baka baka gidiyorum ya. Farlar açık. Evet, buradaki farlar da açık.
Ben debriyaj fren gazı basmışım ya, ondan buraya bastım. Hızlı hızlı yapma. Gaz yemedi lan. Bir anda araç. Nerede? Ya, hop, burada mıydı bidon bizim? Bidon. Al freni. Çektik. Bidon da gözükmüyor ki. Bunu. Araba mı? Vallahi araba gibi bir şey arkadaşlar. Orada bir şey var. Bir güzel. Bir şey. Eve gideyim ben. Uyuyayım bir. Peki uyuyayım. Yarın sabah olsun. Fren. İyi tuttu. Eskiden frenim tutmuyordu ama neyse tuttu. Araç açık kalsın. Bir şeyler yiyeceğim, yatacağım zaten. Ama bu ne ya? Ha, ben buraları karıştırmıştım. Oo, kapat. He, ye. İç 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 iç. Hızlı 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 hızlı. Bir tane de şundan ye. Kasıldığı bile getirdim yani. Bir dakikaya geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Şimdiden bir 5 dakika olmuş. Uyuyalım. Aman, aman, aman. Bir dakika. Devam ediyoruz. Abi araca bak ya. Bu arada oyuna akü bitme geldiyse bana yorumlarda yazın. Gerçekten bilmiyorum. Mesela şöyle aracını aç, kontağını açık bıraktık, akü biter mi? Bitiyor mu yani? Şarjörü gidiyor mu?
Oyun reklam çıkartıyor arkadaşlar ya. Bakın videonu gördük de. Yavaş yavaş yavaş. Alırız. Anam aşağıda bir araba var. La. Bu ne lan? Pick-up bu. Anam. Arkadaşlar. Ben şok. Direksiyon çıktı arkadaşlar, bedava. Buraya gelin. Buraya %100 gelin. Yeni gizem var oyunda. Allah'ım ben şok. Orada geceleyin zaten bir şey vardı orada. Allah'ım ben şok. Ben şoktayım. Acaba mı bak şu parça alanında satılır mı o ki? Satılmıyorsa var ya bedava. Bir bakacağım parça alanına. Lan. Alt destek gelmiş buna. Bak şuraya. Tamam. Aslında çıkamadık ha. Adam çıkamadı. Pikabımıza neyse iyi oldu. Pikabımıza takarız. Lastiğin şeyden. Ne şey ya? Allah'a bakayım. Evet. Arkayı çekik mi lan? Büyük. Büyük deliklere yine bakacağım ya. Şu öbür yoldan gideceğim arkadaşlar. Bu deliklere de bakacağız. Böyle bulmak yok yani direkt. Tamam. Neyse ben o parça alanının içine gideyim. Buradan da. Buradan da.
Şuraya bir bakalım. Gitme lan dur. El freni çekmeyi unuttuk. Heh, durdurduk. Bakayım araç var mı? Yok. Yan tarafta yok. Zaten geceyle orada bir şey vardı arkadaşlar. Orada da sürdük orada. Orada ne vardı ya? Onu alın alın. O bakkalda şurada satılmıyorsa iyidir. Gerçekten iyi bulmuşum. Bu şu ana kadar ilk video olacak. Yeni güncellemenin bulduğumuz yeri. <clears throat> Kısa yol var ya orada hani boşluk. Hani takla atabileceğimiz yer. İlk çıktığımız yer. Orada boşluk bir işinde buldum. Arkadaşlar kaldık mı? Kalmayalım mı? Çok zıpladık ama kaldık mı lan? Kalmadık lan. Söyle hadi. Kaldık mı? Bırakma. Çıktık lan. Çıktık. Kalmamıştık. Allah'tan kalmadık da bu ne lan? Burası kestim bu ne? Şu arabaya bakmıyorum. Burada olur mu? Lan. Lan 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 lan. Burada var mıdır? Benim de. Çok büyük bir abi ya olmaz. Çok da yakından gitmek istemiyorum da. Tek bir araç var herhalde videoda. Oh. Şu direksiyona bakın arkadaşlar, ne güzel. Ne güzel. Şuraları sıkılmamış bakın. Tamam, hiç sıkılmamış. Sıfır. Pick-up'ı yapabiliyor muyuz ki o pick-up'ı? Ne? Neyse şu oyunu kaydedelim. Sonra devam. Dediğimiz gibi. Bir dahaki de öbür yoldan gideceğim. Orada da varsa artık alacağım. Bir dakika, burada var mı? Bir şey olmaz o kadar. Değil. Lan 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 İtebiliyormuşsun lan. Valla. Gitsek mi? Az bir şey gitti. Geri itin. İtiyoruz lan. İtiyoruz. Vallahi itiyoruz şu an. Vallahi vallahi itemiyoruz. Almamışlar. Araç nasıl oldu orada ya? Bir de her gün parça verdiğini düşün. Motor parçaları falan. Bu ya motor parçası üf olurdu. Üf. 10 numara. 10 numara olurdu arkadaşlar. 10 numara olmaz mıydı arkadaşlar? Ha. Her gün geldiğini düşünün. 10 numara. Hayatım boyunca unutmadım. Bu arada bugünlük bu video bu kadar. İkinci part 2 gelecek bunun. Part 2'si gelir. Part 2'si bakalım. Dakikamız yeterse. 14'te kapatacağım da bu ne ya? Bu ne? Allah. 4 istiyor şu an. Attım 4'e vallahi gitti. Tamamdır geldik. Bak burada bir hop. Küt diye frene bastım. Arkadaşlar yağ mı bitti? Hop şöyle yağımıza bakalım. 15 dakika oldu. Yok. Yok. Vallahi yok arkadaşlar. Bakın yok. 1250 500. Ya hangisi daha iyisi? En iyisi şu var. Bir bu en iyisi. Engine'de bir şeyler gelmiş mi? 0 TL kilit aldım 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 aldım. Oh boy. Arkadaşlar görüşürüz.